So the sun sets out to the left here at about ten o'clock in the winter.
Evet, şu karşı taraftan yürüyüp buraya geliyorlar. Ee, ben okuduğum yazılarda daha uzakta durulduğunu söylüyordu. Halbuki daha ne yani, yapacak halimiz yok. Bu kadar olur yani. Stonehenge budur. Bu arada ne zaman Stonehenge'i görsem hep aklıma şu geliyor. Bence bu adamlar tapınak yapmaya çalışıyorlardı. Bir yerlerden görmüşlerdi işte, ya Yunanistan'da olur, başka bir yerlerden. Mısır tarzı olabilir. Ee, bence becerememişler. Kayanın ne suçu vardı burada kalmış. Gerçi bu sanki şefleri gibi. Buradan böyle bir topluluğa bakan, ne bileyim, böyle bir şey aklıma geldi şimdi. Sembolik yani.